Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ağaçtan bir ev yaptım. Onu size gezdireceğim. O zaman videomuza başlayalım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ağaç evimizin kapısı yok. Çünkü gizli bir kapı yaptım. Size de göstereceğim şimdi. Burada gizli bir kapımız var. Buradan açıyoruz. Evet, indik buradan. Şurada kapımızı kapatalım. Evet, şuradan gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Buradan böyle çıkıyoruz. Evet, çok güzel bir çıkış oldu. Şöyle göstereyim. Çok mükemmel. Yani gördüğünüz gibi. Burada böyle kütüphanemiz var. Yani bildiğiniz gibi böyle ağaçların içine normalde böyle kütüphaneler yapılır. O yüzden ben de böyle yaptım. İki katlı bir yer burası. Burada koltuğumuz var. Koltuğumuza geçiyorsunuz. Alıyorsunuz şuradan bir kitap. Okuyorsunuz güzel güzel yani. Sonra üst kata bir çıkalım. Size de göstereyim. Şöyle. Böyle işte bir geometrik bir tavan yaptım. Burada mutfağımız var. Pastalarımız, keklerimiz var. Şöyle göstereyim. Sandığımızda yiyeceklerimiz ve ocağımız var. Şöyle mutfaktan çıkalım. Burada yatağımız var. Yatağımızı böyle iki katlı yaptım güzel olsun diye. Böyle yatıyoruz. Burada da böyle bir yerimiz var. Burada koltuğumuz var ve tablomuz var. Ve koltuğumuza oturuyoruz. Alıyoruz aşağıdan kitabı. Yani çok güzel bir yer burası. O bakımdan da, bu bakımdan da. Şöyle aşağı yani gizli bir şey yapmamız da yani ayrı bir ayrıcalık oldu yani. Oradan direkt gidiyorsun. Şöyle açalım. Evet yani oradan mesela düşmanlardan kaçarken direkt oradan gizli yerden kapıdan girebiliriz. Bu arada köyümüz genişlemeye devam ediyor. Artık burası köy gibi bir yer oldu. Diğer videoda da söylemiştim yani. Çünkü artık burada o kadar çok ev var ya. O yüzden evlerin içine artık birer tane köylü yerleştirmeyi düşünüyorum. Çünkü yani artık köy oldu burası, o yüzden. Ama şu kale gibi olan ev tabii ki benim baş evim olduğu için onu hiçbir köylüye veremem. Böyle bayrağımız var şöyle. Evet. Burada gördüğünüz gibi. İlk videomda burada çekmiştim hatırlıyorsanız. Yani bu evi ben çok sevdiğim için bunları kimseye veremem. Bir keresinde burada ben kuzenimle, yok kuzenimle değil. Buraya düşmanları yağdırmıştım ama yine de evimi geçememişlerdi hayatta kalmada. Evet, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.